Yeni vlogumuzdan herkese selamlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Şöyle güne mutfakta uyananlara da selam olsun. Her vakit mutfakta olanlara da, mutfaktan çıkamayanlara da, kısaca herkese selamlar efendim. Dün şehriye çorbası yapmıştım. Bugün de şöyle yoğurtlu 4 kaşık çorbası var ya, ondan hemen koyayım dedim. Günün çorbası belli olsun. Yeşil mercimek, kırmızı mercimek, bulgur ve pirinç. Ben bir kaşıktan daha fazla ölçü koyuyorum. Tavuk suyuyla da güzel oluyor ama normal suyla da olabilir. Terbiyeli güzel yoğurt çorbası olacak. Şimdi ben bunları bir yıkayayım güzelce. Minik bey ve hanımlara da hemen şöyle bir domatesli, soslu yumurta hazırlayayım. Kahvaltı yapsınlar. Nisa'cığım bugün de okula gidemeyecek. Bugün de istirahatte. Hüma'yı yolcu edeceğiz birazdan.
Saat 11. 11 mi? 11 buçuk. Ben 10.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar Allah. Güle güle gidip gelmek nasip etsin.
Babaanne bize tavuklu pilav almayı unutma.
Ne verirlerse getiriyorum.
Babaanne size getiriyor zaten. Kendi yemiyor ne verse.
Anne.
Beyaz pilavı yemiyor ya.
Anne.
Mehmet dört gözle bekliyor. Gelince de soruyor. <laughs> Allah'ım ya.
Anne. Anne.
Hı.
Babaannem bize tırnaklarından her şeyi ayıyor.
Her şeyi ne yapıyor?
Ayıyor bize.
Ayıyor.
Alıyor.
Anne. Anne. Anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani Çiğne var ya.
Hadi görüşürüz.
Anne. Anne Çiğne var ya.
Görüşürüz inşallah.
Anne.
Yardım edeyim mi orayı çıkabilecek misin?
Yok.
Çamur oldu oralar bayağı.
Oğlum
Yapacak bir şey yok.
yemeğine bak. G
Şimdi patlıcanlarım var.
F, G,
Bunları ince ince doğrayıp
A, B, C, Ç, E, B
közleyeceğim. Güzel bir pilav olacak bu. İlk defa deneyeceğim.
A, B, C, Ç, G A, B, C, C, H, A, A, B, C, Ç, E, G, yumuşak E, yumuşak E,
Yumuşak G'dir o, E değildir.
yumuşak G,
<laughs> Mehmet.
I, I, B. Ama bak burada ne yazıyor?
Ne yazdı?
Tom ve arkadaşları.
Şey gibi olacak, hani hamsili pilav yapmıştık ya. Bunu da böyle tencerenin tabanına dizeceğim. Közlenmiş patlıcanları.
Anne onu bana versene.
İçine de güzel bir pilav hazırlayacağız.
Anne onu bana ver. Bana versin azıcık onu.
Bakalım nasıl olacak.
Azıcık.
Ne anneciğim, patlıcan bu? Ne yapacağım patlıcanı sen oğlum?
<laughs>
Ha anne.
Elimde bakacağım. Patlayacağım, patlayacağım, patlayacağım.
Elinde neyine bakacağım?
Elimde ver elime. Elimde. Kaleci Mehmet'in kalesine koy. Bunlar çok çok iyi oynuyor. Gol. Kim olsa yiyor. Neden başlıyor?
Vay! Anne. Koy.
Böyle bir işe de kalkıştım. Şimdi yağladım onları bir güzel ama badılıcanların şekli hiç hoşuma gitmedi. Bunu da yapacaktım normalde. Acaba şöyle yarısını kesip yarısını mı kullansam? Hani düz düz olması açısından. Estetik görüntü açısından. Neyse iki tane patlıcan belki yeter. Hem bu denemelik olsun. Güzel, başarılı olursa daha iyi. Daha çok patlıcanla yaparım. Şimdi bu kuzineye gitsin. Burada bakliyatlarım da bir güzel haşlanmaya başladılar. Birazdan terbiyesini hazırlarız.
Mehmet beni yakalayamaz.
Harikasın. Şimdi güzel bir sütlacı hak ettin. Şimdi sütler gelmişken de diyorum ki bir sütlaç yapalım.
Değil, süt ya da iki süt gelmiş diyeyim.
Onun için şöyle küçük tenceremize sütümüzü alayım.
Onun için bir süt atayım. Ha, benim sütümü atayım.
Bu yaklaşık 1 kilo kadar alır herhalde. 1 litre yani.
Benim sütümü atayım. Ha, benim yediğim süt. Canım hepsini yedisi doyuyor.
Geri kalan sütümü ocağın üstünde değil, sobanın üstüne götüreyim. Orada kaynatalım. Şimdi büyük tencerenin kaynaması zaman aldığı için bunu böyle böldüm. Bu kaynasın. Sütlacımız akşama yetişsin.
Ben çekiyorum videoyu. Anne video çekiyorum.
Aferin sana.
Şimdi bayram geldi işte.
Komik bu çocuk. Vallahi komik. Bu çocuk komik.
Video çekiyoruz.
Saçını kim taradı?
Bu annem.
He.
Babam zaten işe gitti.
Aha, işe gitti.
Ama babam işte mi?
Hı hı.
Ay o niye öyle pişsin?
Bunlar da pişiyorlar burada.
Bir de şu da süt de pişsin.
Sütümüz de kaynasın.
Evet. Anne su yukarı, en yukarıdaki yuvaya basınca ya yuvaya en yüksekteki yuvaya şu en yüksekteki. En Bu büyük klavye yalan söylüyor.
Sütlacı ölçüyle mi yaparsınız? Şöyle 3 su bardağı pirinç de yapayım ben. Ay 3 su bardağı diyorum. Tövbe estağfurullah. 3 çay bardağı. Dana su bardağı. Kafalar karıştı. 3 çay bardağı pirincimi hemen koyayım. Haşlansın sütüm kaynıyorken. 3 çay bardağı pirincime de yaklaşık 2 litre su koyacağım. Şöyle bardağımla ölçeyim. 3 4 5 6 7, şöyle 8 bardak koyalım.
Dolduralım mı?
Bu da kaynaya dursun. Bu arada çorbamın terbiyesini hazırlayayım.
8 kilo mu aldı?
Yok, 10 litre aldım.
Ha, 10 kilo.
Aha.
Raptor. Ya işte burada. Eğer bir sorun var.
Limonumuz kalmamış ama ya. Limon da sıkacaktım buna ama limonumuz kalmamış. Şöyle bir yumurta kırdım. Azıcık un koyacağım. Ver bakalım.
Bir kere tadacaktım zaten.
Tamam. Nisa, hostes abla geçmiş olsun dedi. Neyden?
Topu aşağı attığını mı sanıyorsun?
Neyi?
Topu.
Ne topu?
Bizim evdeki topu.
Ben atmadım.
Sen attın.
Yok. Evet. Aşağı atmadım.
Nisa abla da aşağı attın.
Balkona attım.
Aşağı attın.
Hayır.
Aşağı attın.
Tamam he. Sonra ne olmuş? Ben aşağı atınca.
Nisa da sihirle geri getirmiş.
Hı. Sihiriyle geri getirmiş.
Evet.
Vay.
Sen bilmiyor muydun?
Bilmiyordum Nisanur'un özel güçleri olduğunu.
Ama bazen iyi yapabiliyor.
Evet. Yoğurdunu koymadan önce bakliyatları şöyle bir blenderdan bızıtlattım. Şimdi yoğurdunu koyduk.
Ben merak ediyorum.
Kaynayınca da tuzunu atacağız.
Ama ben...
Çorbamız bir de nane yakarız.
Ya anne.
Hazır olmuş olur. Memo.
Ben... Bundan öbür.
Büyük tencereyi mi? Mehmetçim de hep böyle yardım etmek ister, sağ olsun.
Gel benimle gel. Gel.
Hep benimle uğraşmak ister.
Hissettim. Bir an önce yerime oturmak için hızlı adımlarla başımı kaldırmadan koltuğa yöneldim. Ne oldu tahmin edin. O kadar hızlı adımlarla yürüdüm ki Nermin teyzeyi fark edemedim ve ona çarpıp elindeki pastayı yere düşürdüm. Oh, inanamıyorum. Başıma gelecek en kötü şey oldu. Her şeyi berbat ettim. Ben hem sesler kesildi. Hiç çıt çıkmıyordu. Biraz önceki kargaşa bitmiş gibiydi ve yavaşça gözlerimi
Çekme, çek, çek, çek.
Halayı dinleyelim. Çok güzel okuyor.
açtım. Burası da neresi diye etrafıma bakındım.
Bum.
O
Artık hikaye anlatıcımız Çiğdem Hala çok şükür. Arada böyle Mehmet'e kitap okuyor. Sütüm kaynadı. Hemen onu kenara aldım. Çorbamın da nanesini yaktım. Pirinçlerim de burada haşlanıyor bir güzel.
sormayacak.
Pilavım için de bulgurla pirinç karışık ıslattım.
Kimseyle konuşmaz, cümlelerini.
Patlıcanlı pilav olacak. Şimdi bir de video çekerken şunu fark ettim.
Uyuyacağım, gel oynayayım.
Hani ben düzenliyorum, editliyorum falan. O kadar çok bazen şimdi diyorum ki <laughs> komiğime de gidiyor. Çorbamı aldım sobanın üzerinden. Pirinçlerimiz de epey haşlandı. Patlıcanlarımı da şöyle dizdim ama şu köşesine yetmedi. Orası da Allah'a emanet pişecek işte. Şöyle bir sıra domates, ay domates diyorum. Domates de koyacağım da soğan. Şöyle koyalım. Tabana olsun. Hatta şuralara soğan gelebilir belki. Şöyle soğan gelsin oralara, evet. O patlıcanı da doğramalıymışım. Doğramayarak hata yaptım. Bir tane şöyle gelişi güzel domates doğrayacağım taban olarak.
Kıyma ayırmıştım ya, buraya koyacağım. Ama şu pirinçlerim iyice güzel haşlandı. Sütünü ilave etmek istiyorum. Beraber kaynasınlar bir güzel. En sonunda şekerini ilave edeceğiz.
İşte benim korkutacak biliyorum.
Şöyle kıymanın yokuna da suyunu ilave ettim. Şöyle ekliyorum. Sobanın üzerine gidecek.
Bu sefer ilk şarkı, sonra çizgi film, sonra da oyun.
Tamam mı?
Ama televizyondan.
Anladım. Şöyle 2 kaşık 1 su bardağına denk geliyor. Ben de 2 su bardağı şeker ilave ettim. Şöyle bu da güzelce erisin içinde. Sonra kaselere bölelim. Bence tamam. Servis edebilirim artık kaselere. Şöyle bir dumanı da çıksın.
Çorbam hazır. Yemeğimiz sobanın üstüne koydum. Pişiyor. Sütüm de kaynıyor orada. Sütlacım da hazır. Şimdi çıkardığım bulaşıklarımı da akıtayım. En sonunda bir kahve keyfi yaparız herhalde. Annem de gelir birazdan. Öğlen ezanı okundu. Kimi pirinç unu koyuyor. Ben koymadım. Bir paket şekerli vanilin koydum ama.
Anne. Anne.
Efendim. O ne ya?
Nisa abi yaptı.
Çok güzel olmuş.
Ama o istedi.
Harika olmuş. Muhteşem.
Hadi gel. Ay ben şey. Ay gidiyor. Ay gidiyor. Bu son saat değildi.
Çok güzel.
Anne.
Sütlü aşlarımız da hazır. Ben bir kahve yapacağım kendime. Ama gelin bakalım. Hadi beraber yapalım kahveyi de. Benim gibi havalı o kahve makinelerinden olmayanlar için şöyle köpürüklü kahve sevenlere ama köpürtücü makineleri olmayan bizlere kolay bir kahve tarifi. Şöyle evde varsa pet şişeniz. Yoksa cam şişe de olur. Cam şişeye biraz şeker, sonra biraz toz kahve. Şöyle ben 2 çay kaşığı ekledim. Tabii pet şişeye direkt sıcak su koymuyorum. Biraz sıcağı çıkmış. Bu erir yoksa. Sıcağı çıkmış su ilave ediyorum. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Köpürteceğiz. Nasıl köpürteceğiz? Böyle. Çalkalıya çalkalıya. Tabii sıcak olduğu için yavaş açacağız. Pıslar birden. Böyle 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 böyle. Biraz da kendime süt ayırmıştım şöyle. Kahveyi ona dökeceğim. Yaklaşık 3 dakikadır çalkalıyorum. Pet şişe olmasa da cam kavanoz olur. Şöyle yavaşça açayım.
Yani şöyle havalı kahveler içmek bizim de hakkımız değil mi diyorsanız, biraz süt, şöyle pipet yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Biraz kahve, biraz şeker, bir pet şişe ya da cam kavanoz. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz şimdi dinlenme molası. Kimileri oyun oynar, kimileri video düzenler, kimileri kahve içer, kimileri kafasına göre takılır. <laughs> Annem de gelir birazdan, yine beraberce kahvemizi içeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Bye bye.